Herkese merhaba arkadaşlar. Arduino ders serimize hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü işleyeceğimiz konu R F I D kart sensörü. Kart sensörüne şöyle baktığımızda yedi tane bacak olduğunu görüyoruz. I R Q bacağını e, bilerek e, takmadım. Onu kullanmıyoruz. Yani Arduino'muzda kullanmamıza gerek olmayan bir giriş. O yüzden bunun bağlantısını şimdi Arduino yapacağız. Kartımız kredi kartı, e, normal, boş bir kredi kartı aslında. İçinde küçücük bir e, entegre var. Kartı okuttuğumuzda ne yaptırmak istersek onu yaptırabiliriz aslında. Yani kapı, kapı girişine yapabiliriz. Bir şey okutmak için yapabiliriz. Zaten kredi kartlarının temassız özelliği de bu tarzda yapılıyor. Bu sensörle yapılıyor. Şimdi bunun bağlantısını yapalım. Bağlantısını e, linkini aşağıda bırakacağım. Bunu artı artı kablolarla yapmak istedim. O yüzden breadboard'un herhangi bir noktasına R F I D kartımızı, sensörünü takıyoruz. Bunun için yedi tane jumper kabloya ihtiyacım var. Erkek erkek jumper kabloya ihtiyacım var. Bağlantılar <clears throat> zaten üzerinde yazıyor aslında. S D A, S C K, M O S I, M I S O, G N D, R S T ve üç nokta üç volt. Bu üç nokta üç volt, e, bazen yetersiz geliyor olabilir. O yüzden biz bunu beş volta bağlarsak daha sağlıklı olacaktır. Bağlantılarımızın şu şekilde kısımlarını ayıralım. Evet, dört tane kablomuz için bu tarafa. Evet, ilk girişimiz S D A. S D A pinini Arduino'muzun onuncu pinine bağlıyorum. S C K pinini on üçüncü pine bağlıyorum. M O S I on birinci pin. M I S O on ikinci pin. Ground yani G N D bacağını G N D'ye takıyorum.
R S T bacağımızı dokuzuncu pine bağlıyorum. Ve beş volt kısmını ise Arduino'muzun beş volt bacağına bağlıyorum. Evet, bağlantını bu şekilde yaptıktan sonra programımıza geçiş yapıyoruz. Arduino'muzu bağlıyoruz. Evet, sensörümüzün de ışığı şu şekilde yandı. Bağlantıları kontrol edelim. Yerinden çıkmasın. Şu şekilde bağlantısını tekrar düzelttim. Evet. Tabii bunun için ekrana da ihtiyacım var. Ekranı daha önceki derslerimizde bağladığımız üzere görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi bunun için tekrar kartlardan bağlan kısmından tabii bağlanmadan önce ne yapıyoruz? Uzantılardan baktığımızda R F I D'nin kütüphanesinin olmadığını görüyoruz. Bunun için tekrar Google'a girip mBlock Extension kütüphanesine giriyoruz. mBlock Extension Center kısmına giriyoruz. Kontrol F yaparak R F I D yazıp R F I D kart eklentisi T R diyor. Bu dosyamızı indiriyoruz. Dosyamızı indirdikten sonra içine giriyoruz. R F I D kart eklentisini masa üstüne çıkartıyoruz. Buradaki dosyamızı kopyaladıktan sonra mBlock'a tekrar girip uzantılar, uzantıları yönet, kurulmuş olan kısma gelip kaynağa bak diyoruz ve Libraries kısmına tıklayıp buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra programımızı kapatıp açmamız gerekiyor. Kartlar kısmından Arduino'nu, bağlan kısmından C O M beş yapıyoruz. Uzantılar kısmına baktığımızda R F I D kart eklentisinin geldiğini görüyoruz. Bunu da aktif hale getiriyoruz. Robotlar kısmımıza gelip Arduino programı diyoruz. R F I D bağlantısını ekliyoruz. Evet, reset pin dokuz, S S pin on, yani S D A pinin ona bağlandığını bize söylüyor. Bunun için tabii ekrana bunu yazdıracağız. Ekranımıza kütüphanemizi ekliyoruz. İmleç konumla dosyamızı alıp ekrana yaz bloğunu alıp buraya R F I D numara, yani okutacağımız kartın bir numarası olacak. Bunun numarasını öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için R F I D no kısmını merhaba mBlock kısmına atıyoruz. Kontrol kısmından sürekli tekrarla yapıp içerisine atıp Yazdığımız kodu yüklüyoruz. Şimdi ben bu kodu yükledikten sonra kartımızı okuttuğumda ekranımızda bu kartın bir numarası, I D'si olacak. O I D'yi öğrenmemiz için. Kodumuz yüklendi. Evet, şimdi kartımızı okuttuğumuzda evet, kartımızın numarası buymuş. Her kartın numarası farklıdır. Şimdi ben bu kod ile bir tane L E D çalıştıracağım. L E D'imizi G N D kısmından maviye herhangi bir yerine takıyorum. Ve iki tane artı artı jumper kabloyla G N D'yi G N D'ye takacağım. Eksi bacağını, uzun bacağını ise iki numaraya bağlıyorum. Bunu herhangi bir pile bağlayabiliriz tabii ki. Şimdi programımıza geldiğimizde sürekli, pardon, eğer ise değilse kodumu alacağım. İşlemlerden eşittir işaretimi alacağım. Diyeceğim ki R F I D no eşit ise buraya çift tırnak koyup buradaki R F I D'mizin yani kartımızın numarasını yazacağım. yüz kırk yedi yüz kırk yedi yüz yirmi beş iki yüz bir. Evet, yazdıktan sonra tekrar çift tırnak koyuyorum ve diyorum ki kartımızın numarası bu numara olduğunda iki numaralı ledimizi yüksek yap, değilse düşük yap diyorum. Kontrol kısmına gelip bir saniye bekle, yani kaç saniye çalışacağını söyleyeceğim aslında. Bu da üç saniye olarak ekliyorum ve sürekli tekrarla bloğun içerisine atıp Arduino'ya yükle diyorum. Kısa bir süre kodumuzun yüklenmesini bekliyorum. Evet, kod yüklendi. Şu an kartımız çalışmıyor. Yani L E D çalışmıyor. Şimdi kartımızı okuttuğumuzda, evet, ilk olarak neden çalışmadığını şöyle söyleyeyim. Biz ekrana ilk yazdırıyoruz ya, o yüzden kod şu, şu anda çalışmadı. Şimdi biz programımızdan ekrana yazdır kısmını çıkartıyorum ve sadece L E D'imizin çalışması gerektiği kodu yükleyip tekrar güncelliyorum.
Sıralı bir e, kodlama olduğu için ilk önce ekrana yazdırıyor ve o değeri beklettiği için L E D'imize değer vermiyor. Şimdi ekrana bu değeri yazdırmadan sadece L E D'imizi çalıştırarak yapacağız. Şimdi kartı okuttuğumda, evet, bir yerde küçük bir hatamız var galiba. Bu hatayı şimdi çözeceğiz. L E D patlamış olabilir. L E D'imizi bir kontrol edelim. Yani şuradaki iki numarayı çıkartıp şöyle üç nokta üçe değdirdim. Evet, L E D çalışıyor. Bakalım. Şimdi şuradaki çift tırnağı tek tırnağa çevireceğim ve yükleyeceğim. Evet, çift tek tırnak da zaten aktif olmadı. Ee, galiba biz şuradaki kart numarasını yanlış yazdık galiba. Onu tekrar bir okutalım. Büyük ihtimal kart numarasını yanlış yazdığımız için çalışmadı. iki yüz on beş iki yüz bir olacak. Biz on beş iki yüz bir yazmışız galiba. Büyük ihtimal ondan kaynaklı olarak çalışmadı. Evet, küçük hatalar böyle olabiliyor. Tekrar okuttuğumda evet, yirmi beş iki yüz bir olduğu için biz kodumuzda on beş iki yüz bir yazmışız. Bunu yirmi beş iki yüz bir tekrar kontrol edelim. yüz kırk yedi yüz kırk yedi yüz yirmi beş. Evet. Eksik bir işte kod yazmışız. yüz kırk yedi yüz kırk yedi yüz yirmi beş iki yüz bir. Evet, kodumuz bu şekilde. Tekrar yükleyelim. Evet, tekrar deneyelim. Evet, şu an kartımızı okuttuğumuzda L E D gene yanmadı. Evet, bunu çıkarmayı unuttuk galiba. Silelim. Tekrar yükleyelim.
Evet, şu an üç saniye boyunca çalışacak ve duracak. Tekrar okutuyorum. Evet, üç saniye yandı ve söndü. Şimdi buna bir özellik olarak ekranımıza şunu yazdıracağız. Kartı okutmadığım sürece ekranda lütfen kartı okutun. Eğer kartı okuttuğumda ise hoş geldiniz ibaresini kullanacağız. Bunun için robotlara tekrar girip imleç konumla satır sütun kullanıyoruz. Şimdi on altı harfli olduğu için iki tane kullanıyorum ve satır sıfır, satır bir olarak kullanıyorum. Satır bir üst tarafta yazacak. İlk önce buraya lütfen kartı yazıyorum. Kaç haneli olduğunu hemen sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani geriye tam dört tane kaldığı için iki başta boşluk koyuyorum. iki sonda boşluk koyuyorum. on altıyı tamamlıyorum. Tekrar okutunuz kısmında aşağıya yazıyorum. Bunun için iki, dört, altı ve sekiz. Yani geriye sekiz kaldı. bir, iki, üç, dört başa. bir, iki, üç, dört sona. Şimdi bunu şöyle kopyasını çıkartıyorum. Bunu değilse kısmına atacağım ki kartı okutmadığım zaman, yani led yanmadığı zaman lütfen kartı okutun yazacak. Okuttuğum zaman ise buraya hoş üç tane koydum. Geriye kaç kaldı? on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Fazla oldu galiba. on dört, evet. Birer tane şuradan silebilirim. Evet. Şimdi buraya da geldiniz diyelim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet. Kartı okuttuğum zaman da hoş geldiniz deyip L E D'i çalıştıracak. üç saniye boyunca yapacak. Daha sonra lütfen kartı okutunuz diyecek. Yükleyelim. Evet, kısa bir süre L E D'imizin kodumuzun yüklenmesini bekliyoruz. Evet, kod yüklendi. Evet, ekranda lütfen kart okutunuz diyor. Kartı okuttuğumda hoş geldiniz deyip L E D'imiz aktif hale geliyor. Bu süreyi tabii düşürüp çoğalt, yükseltebiliriz. Tekrar okutalım. Hoş geldiniz. Lütfen kart okutunuz. Hoş geldiniz.
Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.